Merhaba, yine bir kitap tanıtımında sizlerle birlikteyiz. Hemen yan tarafta ekranda gördüğünüz kadarıyla Sufi'nin İmanı ve Kaderi, Doktor Hamdi Kalyoncu'ya ait bir kitap sizlere tanıtacağım. Kimdir Hamdi Kalyoncu? Hemen kısacık bahsedeyim. 1951 Trabzon doğumlu, psikiyatri uzmanı olan Hamdi Kalyoncu 1975 yılında Atatürk Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunu. Bir özel hastanede görev yapıyor idi. Bu yılın Şubat ayının sonunda, yani 2020 Şubat ayının sonunda vefat etti. Allah'tan rahmet diliyoruz kendisine. Evet, pek çok videosunu izlemişsinizdir muhtemelen, medyadan takip ediyorsunuzdur. Ben epey kitabını okuma fırsatı da elde ettim. Faydalandım da. Şimdi de elimde bu kitabı var. Hamdi Kalyoncu'nun Sufi'nin İmanı ve Kaderi isimli kitap. Bu kitaptan biraz bahsedeyim, içinde neler var neler yok. Arka kapaktan hemen hızlıca okuyayım, arka kapağı içeriğine geçeceğim. Biraz uzunca 20 dakikalık kadar bir video olmasını planlıyorum. İslam'ı anlamak, Kur'an-ı Kerim ve sünneti anlamaktır. İslam'ı yaşamak için araya bir aracı koymaya gerek yoktur. Tasavvuf yolu birçok kez görüldüğü üzere araya aracılar koyarak İslam'ı yaşamaya çalışmak ve özünde Allah'tan uzaklaşmaktır diyor. Din akıl istiyor, tasavvuf istemiyor. Din akla gelmiş, tasavvuf akla soğuk. Din akılsız olmaz diyor, tasavvuf akılla olmaz diyor. Din aklını başına al diyor, tarikat aklını başından at diyor. Din aklı göreve çağırıyor, tarikat aklı kovuyor. Şeyhi imandaki akılsızlıklardan, sufi imanındaki abartılara ve kader anlayışlarına kadar tüm çelişkileriyle Sufi'nin İmanı ve Kaderi bu kitapta demiş. Önce yazardan biraz daha bahsedelim. Yazar az önce de aktardığım gibi tıp alanında okumuş bir psikiyatri uzmanı, psikiyatri doktoru. Doktor Hamdi Kalyoncu. Din alanında bir uzmanlığı var mı? Hayır. Ne anlar Hamdi Kalyoncu dinden? Öyleyse bu kitabı neden yazdı? Sadece bu kitap da değil, psikiyatri alanında olduğu kadar din alanında da pek çok kitap çalışması var Doktor Hamdi Kalyoncu'nun. Peki psikiyatrist bir adamın dinle ne işi olur da dinle ilgili kitaplar yazar? Bu din, din adamlarının dini olmadığı için olabilir mi? Ben böyle düşünüyorum. Bu din hepimizin dini ve insanlar anladıklarını notlar halinde yazıyorlar. Bakalım kitabın içeriğinde neler var? Hamdi Kalyoncu neler saçmalamış? Bunu şundan dolayı söylüyorum. Hamdi Kalyoncu ile ilgili Google'da aramalar yaptığınızda kendisine Vahhabi denildiğini, işte şöyle denildiğini, böyle denildiğini, ağır suçlamalar yapıldığını görüyorsunuz. Ben bu suçlamaları hak etmediğini düşünüyorum. Doktor Hamdi Kalyoncu din alanında yazarken muhakkak hatalar yapmıştır. Yaptığı hataları da gördüm.
Fakat Doktor Hamdi Kalyoncu din dışına çıkmıştır. Sufizme karşı geldiği için, tasavvufa karşı geldiği için din dışına çıkmıştır. Kafir olmuştur, Vahabi olmuştur, mezhep değiştirmiş gibi acayip suçlamalar hiçbiri yerinde değil. Bunların hiçbirine katılmıyorum bu suçlamaların. Ama kitaplarında hata var mıdır? Elbette vardır. Her insanda olduğu gibi. Şöyle hemen kitabı göstereyim. Daha önce tasavvufa yapılan itirazlar kitabını hatırlıyorsunuz. Onu da videonun linkinde bulabilirsiniz açıklamalar bölümünde. İki bölüm halinde yapmıştım. Ona daha çok değer verdiğim için kitabı taradım ve bilgisayara aktardım. Size tek tek gösterdim. Çizmiştim, kitabın altına yorumlar yapmıştım. Burada da bakın yine kitabı çizdim, altına yorumlar yaptım. Sarıya boyadım, kırmızıya boyadım, her renge boyadım, yorumlarımı yazdım. Yani kitabı ben böyle okuyorum arkadaşlar. Hatta kitap taşınmayacak kadar kalınsa, bu kalın değil, ciltli bir kitapsa onu forma forma ayırıp yanımda taşıyıp okumaktan zevk alıyorum. Bunu yaparım. Kitaplara karşı acımasızım. Kitapla ilgili benim bağlantım şudur. Kütüphanemde duracağına zihnimde dursun ve ben ondan her türlü faydalanırım. Bibliomanlara artık ters geliyordur biliyorum ama yapacak bir şey yok. Ben not aldığım yerlere geçmeden önce içindekiler kısmına kısaca göz atayım. Doğru imanda ölçü, sufilere öğretilmeyen iki kavram, imanın kriterleri ve analizi, imanda din dolandırıcılığı, şeyhe imanın önemi, şeyhe imanın şartları, müride on emir, sufi bakışta üç temel problem, müridin imani duruşu, sufinin imanında abartı, sufinin akılsız ve ilimsiz imanı, insan-ı kamil. Kitap elinize geçerse bu bölümü mutlaka okumanızı tavsiye ederim. İnsan-ı kamille ilgili belki 10-15 tane tez indirdim üniversitelerden ve diğer yerlerden ve insan-ı kamil nedir, ne demektir bunları öğrenmeye çalıştım. İnsan-ı kamille ilgili yazılmış bütün o felsefi birikimleri de okudum. Yani tez olarak yazılmış felsefi birikimleri de okudum. İnsan-ı kamilin felsefeyle ne alakası var? Tasavvufi bir kavram derseniz sadece gülerim. Yani komik olur çünkü öyle derseniz. Neden olduğunu herhalde okuyunca ya da biraz araştırınca göreceksiniz. Sonra Gavsa imanda keramet şartı, gayb adamları, Sufi'nin teorik iman şartı, vahdet-i vücut, vahdet-i vücut olması olmuyor. Gavsa imanın gelişim seyri, ilk evliya şeytan, böyle bir iddiaları var çünkü. Şeyhe imanı hak etmek, üç ayrı kader inancı, kader yazı inancını akaide sokanlar, iman esasları ve rivayetler, kaderciliğin problemleri gibi başlıklar görüyoruz kitapta. Ben hızlıca çizdiğim yerleri okumak istiyorum. Yanlış imanın dehşetli sonunu burada not almış. Benim de her konuşmamda aktardığım çok önemli bir ayet grubu bu. En'am suresi 22 ve 23.
En'am suresi 22-23'te hani bize ortak koşup yardıma çağırdıklarınız dediğimizde Ya Rabbi vallahi biz şirk koşanlardan değildik demekten başka çare bulamazlar. Kur'an-ı Kerim'de ahiret sahnelerinden bir sahne bize haber veriliyor. İnsanlar müşrik olduklarından bile habersiz olarak diriltiliyorlar ve sonra müşrik oldukları kendilerine haber veriliyor. Peki nasıl bu şirk bataklığından korunacağız? Ya Kur'an-ı Kerim'i anlayarak okumanız size yetecektir. Allah'ı hakkıyla tanımanız size yetecektir. Çünkü müşriklerin Kur'an'da en büyük eleştirilen tarafı Allah'ı hakkıyla takdir edemediler şeklinde. Ve devam edelim. İlah gayb meselesi var. Sufilere öğretilmeyen iki kavram olarak nitelemiş bunu, ilah ve gayb. Ben buraya katılmıyorum. Sufilere ilahın ne demek olduğu, gaybın ne demek olduğu çok iyi öğretiliyor. Fakat bizim öğrendiğimiz gibi öğrenmiyorlar. Çünkü bakın bir sufi kadının hikayesi anlatılmış burada. İmanımı yitirdim diyor. Bir sufi kadına Kur'an mealinden sonra mukabele yaptıktan sonra Kur'an meali okuyalım denilmiş. Böyle bir teklifle gidilmiş. Kur'an meali okumuşlar ve kadının cevabı şu: yeter ya, ben okumuyorum demiş. Niye diye sorunca hanım imanım gitti diyor. Anlayarak okuyunca imanı gitti. Niye? Gider mi gerçekten insanın imanı Kur'an'ı anlayarak okuyunca? Eğer siz Kur'an dışında bir imana sahipseniz ve onu korumak istiyorsanız kesinlikle Kur'an'ı anlamıyla okumamanız lazım. Yoksa kesinlikle imanınız gider. Kur'an dışında kitabi olmayan şeylere iman ediyorsanız sizin imanınız Kur'an'ı okumakla değişecektir. En azından bunu söylemiş kitap. İbn Arabi, Şeyhülekber Hazretleri şöyle buyuruyor. Nasıl ki peygamberlerin deccalleri, firavunları vardır. Evliyanın deccalleri ve firavunları da fakihlerdir, ilim sahipleridir. Evet, İbn Arabi Hazretleri bunu söylüyor. Şimdi İbn Arabi böyle söylüyor. Tasavvufçuların deccalleri ve firavunları kimmiş? İlim adamları ve fakihler. Şimdi bir hadis okuyayım size. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Allah kime ikram etmek dilerse onu dinde fakih kılar. İbn Arabi, Sayın İbn Arabi, size zannederim bu hadis bir şey söylüyor. Siz bilirsiniz, siz karar verin. Neden sevmiyorlar fakihleri ve ilim adamlarını? Çünkü ilim adamları, fakihler şöyle diyorlar. Sizin söyledikleriniz ne Kur'an'da var ne hadislerde var. Siz bunları nereden buluyorsunuz? Tasavvufçular şey diyor. İlmi ledün diye bir şey var kardeşim. Allah bize doğrudan veriyor.
Bilmem, bilmem. Yani bilemiyoruz. Veriyorsa alın. İman mutlak gayba ise bunun imanın konularının içeriğini mutlak gaybın sahibi belirler diyor. Gayb bilgisiyle ilgili çok ilginç bölümler var burada. Her söylediği mutlak doğru olan birine muhtaç olduğumuz gerçektir. İşte bu ilahlık ihtiyacıdır. İlah kavramının çok önemli anlamlarından biri her söylediği mutlak doğru olandır. Bu şu sonucu ortaya çıkarır. İlah ancak Allah olduğuna göre sadece onun her sözü tartışılmaz mutlak doğrudur. İlah kavramı içinde gayb ilişkileri var. Bir savunma Kur'an'da yok ama şu var gibi. Yani Kur'an'da yok ama şurada var, şu bilgi bize geldi, levh-i mahfuzdan okuduk gibi savunmaları da var. Mesela kilise inancına kısaca bakalım mı? Kilise inancında gayb bilgisi şöyle. Katolikler mutlak gaybı sadece Allah'a hasretmezler mesela. Onlara göre İsa Mesih, piskoposlar ve papazlar da Tanrı'nın yardımcılarıdır ve gaybı bilirler. Katolikler Mesih İsa'ya ve Kutsal Ruh'a Tanrı derler. Onlara göre episkoposluk aşamasını alan kişi Mesih'in yerine geçer ve onun görevini üstlenir. Böyle birinin gaybı bileceğine tam bir inanç bulunur. Papazlar ise episkoposların yardımcılarıdır. Onlar da gaybı bilirler. Kilise inancında kitaba iman bizdeki gibi anlaşılmaz. Onlar da gaybı biliyorlar. Bizim insanlarımız da gaybı biliyor. Bizim adamlarımız diyeyim daha doğrusu. Bizim coğrafyamızdakiler. Ben coğrafyamızdakiler demeyi daha çok tercih ediyorum. Ve sonra imanın kriterleri ve analizini yapmış. Çok detaylı biçimde böyle bir başlık var. İman bilgileri 8 kriter belirlemiş. Bana sahiden ilginç geldi bu 8 kriter. İman bilinene değil, bilinmeyene değil, asla bilinmeyene, bilinemeyecek olanadır. 2. İman bilgileri sadece mutlak gaybı bilen Allah tarafından bildirilir. 3. İman bilgileri sadece vahiy kitabı olan Kur'an'dadır, vahiydir. 4. İman edilecek bilgilerde eksilme veya da artma yapılamaz. 5. İman bilgileri açık ve anlaşılır olmalı. Herkes tarafından aynı şekilde anlaşılmalı. 6. İmani bilgilerin varlığı da yokluğu da ilmen ya da herhangi bir yöntemle ispat edilemez. Ben bazılarına katılmayacak gibi duruyorum detaylarına girdiğimde. Evet, okuduğumda da katılmamıştım bazılarına. Sadece akledilerek kabul edilir ya da reddedilir. 8. İmani alanda yani mutlak gayb olan konularda başkalarının bildirmeye kalkıştığı bilgilerin reddi şarttır diyor. Ve bu 8 maddeyi kitapta uzun uzun açıklamış, anlatmış. Altını çizdiğim yerlerden bazıları İmam Maturidi, insan şunu da bilir ki kendisine düşünmemeyi telkin eden his şeytani vesveseden başka bir şey değildir. Düşünmemeyi diyor. Çünkü böyle bir davranış ancak şeytanın işi olabilir. Amacı da kişinin aklının ürününü toplamaktan alıkoymak, ilahi emaneti kullanmak konusunda onu korkutmaktır. Maturidi, Kitab-ı Tevhid 172. sayfa.
Ve sorgulayan sahabeden örnekler vermiş. İmanda din dolandırıcılığı çok önemli bir başlık olarak görüyorum. Çok ilginç detaylar var. Şeyh-i imanın önemi var. Altını çizdiğim çok yer var ama video uzayacak, onu biliyorum. O yüzden çok da üzerinde durmayacağım. Tanıyın diye, kitabı en azından varlığını bilin diye ben burada... Şimdi bir hikaye var burada. Sofi kılığında o zat cevap veriyor. Ben Şah-ı Nakşibend'im. Bir sürü peygamber geliyor. Adam biri kendisini rüyasında cehennem çukurunda görüyor. Hiç kimse onu kurtaramıyor. Evliyalar geçiyor. Geçit töreni var orada. Onlar da kurtaramıyor. Şah-ı Nakşibend onu kurtarıyor ve sandığına koyuyor. Sandığında sinekler gibi bir sürü bağlıları var. Ve işte böyle diyor ve sonrasında şunu diyor. Hep beraber rahat rahat Rabbimin huzuruna çıkacağız ve cennete gireceğiz inşallah diyor. Sandıklı bir evliya olarak tanıtıyor kendini Şah-ı Nakşibend. Bunlar da kaynaklarıyla birlikte verilmiş. Yani kafadan atıyor, kafadan sıkıyor gibi düşünmeyin. Eğer sen bir şeyhe bağlanmadan 1000 sene kendi başına Allah'a kavuşmak için inleyip dursan, böylece o Mevla Teala'yı bulman mümkün değildir. Dipnotunda Mahmut Efendi Ruhul Furkan tefsirinde yer alıyor bu. İmam-ı Rabbani mesela bununla ilgili Kur'an ve hadislerin yanında 3. kutsal kitabımız İmam-ı Rabbani'nin mektubatıdır diyen tasavvuf büyüklerinden Arvasi'nin elbette şu mektubu okumuş olmayacağını düşünemeyiz diyor. Mürit için mürşidin gölgesi Allah'ın zikrinden daha evladır. Mürit için mürşidin gölgesi Allah'ın zikrinden daha evladır. İmam-ı Rabbani 187. mektup. Evet, mürşidin gölgesinde otur, Allah'ın zikrinden çok daha iyidir diyor İmam-ı Rabbani Hazretleri Kaddesallahu sırruhu vesaire vesaire vesaire. Çok önemli bir şey var. Her neyse kitabın 41. sayfasında okuyup siz de gülersiniz. Ben gülüp geçmeyi tercih ettim. Mesela burada vahiy aldığını söyleyen pek çok ünlü evliyanın alıntıları var. Kaçıncı sayfa? 44. sayfa. İbn Arabi bunu bana hepsini Allah yazdırdı diyor. Hepsi Allah'tan geldi. Kur'an'ın geldiği gibi geldi diyor. Yine İbn Arabi Fütühat bölümünde birçok şey söylüyor. Aynı Kur'an gibidir bu diyor. Kur'an'dan zerre farkı yok diyor. Yazdığı kitap için söylüyor. Yazdığı kitap için diyorum ama haksızlık ediyorum bazılarına göre yazdırılan kitap için. Mesela Mevlana da Mesnevisini Kur'an'ın alındığı yerden almıştır. O da öyle diyor. Bana geldi bu, Allah tarafından geldi diyor. Tahirül Mevlevi ne demiş mesela Mesnevi için? Kur'an gibi Allah kelamı saymakta pirinden daha pişkindir. Şöyle diyor Mesnevi için, onun önünden de arkasından da batıl yaklaşamaz ifadesini kullanıyor. Fussilet 42'de Kur'an kendisi için söylüyor ya bunu. O da onun için söylüyor ve devam ediyor. Mesnevi için söylüyor bunu. Canibi ilahiden vahyi münzel olan Kur'an-ı Kerim nasıl bir mesnevi de öyledir. İlham-ı Rabbani eseridir. Hatta iptali ve tahrifi de kabil değildir diyor. Mesnevi'nin tahrifi de mümkün değilmiş. Kutsal kitaplar bile tahrif edildi ama bu böyle.
En büyük kim problemi? Elbette Fenerbahçe. Hayır hayır Galatasaray. Hayır Beşiktaş, Trabzon. Yani en büyük kim diye ancak çocuklar ya da fanatik aptallar tartışırlar. Burada da en büyük kim diye tartışma var. En büyük kim? Bunu nasıl çözeceğiz? Şeyhin mi en büyük, Ebu Hanife mi en büyük? Şu mu en büyük, bu mu en büyük? En sonunda Allah'a kadar varıyor. Allah mı en büyük, şeyhin mi en büyük? Elbette bu cevapların her biri ne olmalı? Kitapta bunu örnekleriyle ve kaynaklarıyla birlikte vermiş. Her seferinde elbette şeyhim demek zorundasın diyor. Şeyhin ekber olduğuna inanmak gerekiyor. Levh-i Mahfuz'u okuyabildiklerini söylüyor. 48. sayfada bütün detaylarıyla yazdım. Geçelim. Her şey şeyhin elindedir. Geçenki o eleştiri kitabında da vardı. Orada da evet öyledir diyor. Yani kainatın yönetimini Allah onlara bırakıyor. Onlara göre. Yani bu yani utanç verici bir cümle bu bana göre. Ya Allah'a iftira olur, Allah korusun. Şeyhin müridin kaderini değiştireceğine inanma. Bu arada mürid ne demek biliyorsunuz değil mi? İrade sahibi demek. Fakat tasavvuftaki mürid iradesini şeyhine teslim eden demek. Böyle ilginç bir tarafı var. Evliya Sultanı Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin 15. göbek neslinden gelen Şeyh Muhammed Nuri Şemseddin Hazretleri 1801'de doğmuş. Allah bütün yetkilerini Gavs Hazretlerine vermiştir diyor. Bu sözün nereden alındığını 19 Mehmet Nuri Şemseddin El-Nakşibendi Tam Miftahül Kulüp Kalplerin Anahtarı 100-101. sayfalar. Sağlam Yayın Evi 1979. Bu arada okudum kitaplardan bir tanesi. Burada örnek verilen kitapların çoğunu okudum. Öldükten sonra şeyhin ruhunun yardım edeceğine iman. Bu zaten bilinen şeylerden. Şeyhin ölüleri dirilteceğine iman. Bunun da ayrıntıları var 55. sayfada. Haram da olsa şeyh ne derse yapmak imanın gereğidir. Şeyhe imanın gereğidir. Zina eden öldürülür mü diye burada <laughs> ben bir not almışım. <laughs> Çok ilginç başlıklar var. Minah bölümünden 59. Gavs Kaddesallahu sırruhu Hazreti'nin yüce meclislerinde ihlas üzerine sohbet ediliyordu. İhlası sordum, İhlası sordum. Şöyle Cizreli Mevlana Ahmet Kaddesallahu sırruhu Hazretleri şu beyti okudu. Kur'an ve ayetlere yemin ederim, eğer meyhanenin yani tarikatın piri Lat denilen puta secde edin derse müritler ona secde ederler. İşte bu ihlastır. Kur'an okumaya başladığınızda bu, eğer böyle şeylere iman ediyorsanız evet imanınız bozuluyor ve gidiyor imanınız. Minah 232. bölüm. İhlasın en güzelini iki alim konuşuyorlardı. Birisi diğerine dedi: eğer şeyh sana namaz kılmamanı emretse ne yaparsın? Öbürü dedi: emre kerhen uyarım. Soruyu soran alim dedi: ben gönüllü ve kalp hoşluğu ile uyarım.
Müride 10 emir gibi başlıklar yine burada görüyorum. Ve kitabın tamamını kader bölümü de özellikle önemli. Bilgi bölümü çok çok önemli. Sufi'nin bilgi anlayışı, bunlar da çok önemli. Gayb adamları, insan-ı kamil bölümünü özellikle okumanızı tavsiye ediyorum. Hamdi Kalyoncu'nun Sufi'nin İmanı ve Kaderi adlı kitabını sizlere tanıtmaya çalıştım. Şimdilik hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın.